İnfo Yatırım'dan herkese merhaba. 30 Ocak 2024 seanstan önce haftanın ikinci işlem gününden önce yayınımıza başlıyoruz. Borsa İstanbul'da da endekse baktığımız zaman 8471 seviyesindeyiz. Yılbaşından beri süregelen bir yükseliş var. Merkez Bankası da faiz kararının ardından yaptığı açıklamada muhtemelen faizlerin maksimum seviyesine gelindiğine dair mesajları verdikten sonra yükseliş temposu kuvvetlenmeye başlamıştı. 8471 seviyesinden kapattık dünü. Bir haftada yaklaşık %5'lik bir yükseliş var. Dolar bazlı da 276 seviyesinde seyrediyor borsa BIST 100 endeksi. 8 günlük ve 21 günlükte ortalamaların üzerindeyiz. Baktığımız zaman tabii ki yine Orta Doğu tarafında bir takım jeopolitik hareketlilikler süre geliyor ama piyasaya dair majör bir etkisi olması anlamında şimdilik konjonktür değiştirici bir durum olmadıkça beklemeyiz açıkçası. Baktığımız zaman dünün önemli haberleri arasında da KKM zorunlu karşılıklarının azaltılması ve döviz hesaplarında zorunlu karşılıklarının artırılması söz konusuydu. Bu tarafta belki döviz yerine yine hala kur korumalı mevduat hesaplarının verilmesinin teşvik edilmesi durumu söz konusu olabilir. O anlamda buradaki sürünceme devam edebilir. Şirket haberleri tarafına baktığımız zaman da Turkcell'in Ukrayna'daki iştirakinin satışının meblağı belli olmuş oldu. Oradaki Lifecell'i satıyor Turkcell. Buna dair bir haber düştü. 500 milyon dolarlık bir meblağ konuşuluyor o tarafta. Endeks tarafına baktığımızda da dün Xbank yine realizasyonuna devam ediyordu. Onun dışında finansal kiralama ve factoring tarafında bir negatif ayrışma söz konusu. Onun dışında hemen hemen tüm endekslerde, sektör endekslerinde pozitif bir seyir görüyoruz. Bir taraftan da bilançolar gelmeye başladı açıkçası. Garanti Bankası beklendiği gibi net karını, kredi hacmini artırmayı sürdürmüş. Özel bankalar arasında zaten gelen beklentilerde de Garanti Bankası'nın diğerlerinden daha iyi olması bekleniyordu. Diğer bankalar henüz gelmedi tabii ki ama beklentilere paralel bir şekilde Orada karlılıkların arttığını gözlemliyoruz. Aynı zamanda Garanti grubundan Garfa'nın bilançosu gelmişti. Factoring sektöründe bankacılığın sıkışmasından dolayı factoring sektörü ikinci çeyrekten beri ön plana çıkıyordu. O tarafta karların azaldığını görüyoruz. Özellikle BDDK'dan gelen kar rakamlarıyla birlikte factoring'de bir aslında tahmin de etmediğim bir yavaşlama olduğunu o günden görmüştük. Bugün de o bilançolar sürpriz olmadı. Muhtemelen diğer factoring şirketlerinin bilançoları da buraya benziyor olacaktır. Finansal kiralama şirketlerinden QNB Finansal Leasing şirketinin bilançosu gelmiş oldu. O tarafta da yine factoring'e benzer bir tablo var. Aslında baktığımız zaman BDDK'nın verilerinde Kasım ayının verileri için finansal kiralama sektöründe ciddi bir kar büyümesi söz konusuydu ama buraya kalemlerin detayına baktığımız zaman orada da öz kaynak yöntemiyle değerlenen yatırımlar kaleminden büyük bir sıçrama söz konusuydu. Bu da şirketlerin %0 ile %50 arasındaki iştiraklerinin karlarının bilançolarına kaydedildiği bir kalemdir. Borsa İstanbul'daki finansal kiralama şirketlerine baktığımız zaman orada da bu derece bir kar sıçraması yaratacak iştirak olan bir şirket bulunmuyor. O yüzden faaliyetlerinden, finansal kiralama şirketlerinden gelen karları muhtemelen QNB Finansal Leasing'e de benzer bir şekilde factoring ve leasing'in hafif yavaşlayan bir ivmesi olduğunu söyleyebiliriz. Onun dışında baktığımızda endekste yükseliş varken yine küçük sermayeli şirketlerde betalarının yüksek olması dolayısıyla da hızlı düşmeleriyle birlikte yükseliş zamanında da hızlı bir yükseliş gözlemleniyor. O tarafta yine hala yüksek çarpanlı şirketler konusunda dikkatli olunması gerektiğini belirtelim. Düzeltme günlerinde tepelerden, zirvelerden düşüşler hızlı ve sert olabiliyor. Yine sigorta şirketi, sigorta sektörüne de değinmeyi unuttum. Yine faizlerin zirve noktasının görüldüğü beklentisinin, daha doğrusu söyleminin gelmesiyle birlikte faizlerin de pozitif yansıdığı bir durum olduğu için sigorta sektörüne o tarafta o zamandan beri bir realizasyon var. Bu bir süre devam edebilir bu şekilde. Tabii ki parasal sıkılaşma ve yüksek faizler sigorta sektörünü destekliyor diye konuşuyorduk. Oradaki faiz indiriminin hala çok yakın olmadığını tahmin ediyorum. O yüzden bu tarafta gelen erken hareket diyebiliriz belki. Sigorta sektörünü bir süre baskılayabilir ama ardından bu önümüzdeki çeyrekler boyunca o tarafta iyi karların gelmesini bekliyorum. Orada brüt prim üretimleri de gayet iyi durumdaydı. Açıkçası piyasa yeterince burada bir tepki gösterdikten sonra tek belki bilançolar öncesinde tekrar almak üzere fırsat oluşabilir. Sigorta şirketlerinde şeklinde Yorumumuzu yapmış olalım. Yani yine bahsettiğimiz gibi aksi bir haber akışı durum gerçekleşmediği sürece borsadaki olumlu havanın yine orta tempolu, hafif tempolu olmak üzere yükselişe devamını orta vadede bekliyoruz. 2024'te 2023'ten reel anlamda daha iyi bir getiri gelme ihtimali özellikle de yine yurt dışı merkez bankalarına bağlı olarak bu beklentiler sürüyor olacaktır. Bugünkü yayında burada bitirebiliriz. Herkese bol kazançlar dilerim.